Mevlid kandili kutluyor. Mevlid. Ne zaman doğdu Peygamberimiz? beş yüz yetmiş bir. Birine göre. Öbürüne göre beş yüz altmış dokuz. beş yüz yetmiş diyen de var. Yılı belli değil, gecesini kutluyor adam. Yılını hatırlamıyor kimse. Hangi yıl? Adam geceyi tayin ediyor. Regaib kandili ne? Peygamberimizin ana rahmine düştüğü gece. Aferin. Aferin sana ya. Hah, ne güzel. Şimdi bu ara bunu diyemiyorlar. Kimse inanmıyor buna. Efendim rağbetimiz dine olsun diye. Onun için o geceyi belirlemene gerek yok. Ve ila rabbike fergab diye zaten sana İnşirah suresinde rağbetin Rabbine olsun diye Allah yöneltmiş. Onu bir geceye indirgemenin bir alemi yok ki. Rağbetin her zaman Rabbine olsun, onu istiyor Allahu Teala. Şimdi bunu deyince diyor ki, ağam bak bunu da inkar etti. Bunu da inkar. Sapık. Ya sen Allah'ın ayetlerini hayatından çıkardın. Sen sapmadın da ben bir bid'at, bu bid'attır yapmayın bunu deyince mi sapıyorum ya?